Kanalını takip ediyorum ben. Ee, ondan e, yüz tane futbolcuya mesaj atıyor arkadaşlar. Bakalım hangi yanıtları verecekler. Ona da abone olmayı unutmayın. Çok iyi bir kanal arkadaşlar. Kendisi çok genç bir kaleci. Ben çok seviyorum arkadaşlar onu. Lütfen onlara abone olun. Şimdi izleyelim.
Instagram D M'den yüz tane futbolcuya mesaj atacağız. Daha önce Türkiye'de yapılmamış bir içerik. Kimse yüz tane futbolcuya mesaj atmayı denemedi. Bize cevap vermeleri için uğraşacağız ama bunu eğlenceli bir yolla yapacağız. Saçma sapan şeyler yazacağız futbolculara. Çok güzel bir futbolcu listesi yaptım. Türkiye'den birçok futbolcu var. Yabancı ülkelerden işte Ronaldo'dur, Messi'dir. Onlara da yazacağız. Bakalım kimler cevap verecek. Bu arada Instagram hesabıma mavi tik geldi. Instagram bana mavi tik verdi arkadaşlar. Nevzat Özkur yazdığınızda çıkan mavi tikli ilk hesap benim hesabım. Girip takip edebilirsiniz. İlk kime yazalım? Vedat Muriç.
Bir dakika arkadaşlar.
Gel. Abi selam. Öncelikle yolun açık olsun.
Bir dakika arkadaşlar.
Bu yıl en az otuz gol bekliyoruz. Kazasız belasız bir sezon geçirmen dileğiyle. <laughs> Hadi bakalım, ilk mesajımızı attık.
Evet arkadaşlar, Vedat Muriç'e mesaj atıyor.
İnşallah cevap verir. Kim kime yazalım? Yabancı olsun. Balotelli. Seni çılgın şey. O topu dönüp avuta atarken hiç <laughs> utanmadın mı?
Make it two. On the And are you kidding?
Why always me? <laughs> Çok iyi oldu. Diagne. Mbaye Diagne. Galatasaray'ın bu seneki forveti kiralık gitmişti, geri döndü. Futbolcu çok çılgın. Cevap verebilecek potansiyelde bir futbolcu yani. Hemen yazıyorum. Maşallahın var reis. Falcao'yu kesebilecek misin? Sizce Diagne Falcao'yu kesebilecek mi bu sene? Falcao çünkü geçen sene bayağı sakatlanmıştı, bayağı zorlanmıştı.
Evet arkadaşlar.
Diagne'nin de oynarı var yani şimdi bence. Diagne lige giriş yaptı. <laughs> Abi Galatasaray demişken Muslera'ya yazıyorum hemen. Geçmiş olsun Muslera. Umarım en kısa sürede sahalara dönersin. Canım benim. <laughs> Kalp. Muslera'ya yazarız da Altay'a yazmaz mıyız? Hemen Fenerbahçe'nin kalecisine. Takipte ediyormuşum bu arada. He. Altay sen müthiş bir kalecisin. De el koyalım şöyle. Başarılar. Kısa ve öz yazdım. Sade güzel oldu. Bak şimdi efsane bir isime mesela atacağım. Ozan Tufan. Bu videonun linkini göndereceğim direkt.
I'm sorry got that I I I am on this is what come on this is fucking awesome.
<laughs> Çok iyi ya. I'm sorry ya. Arda Turan gel buraya. Galatasaray'a döndün tekrar. Abi selamlar. Türk futboluna çok faydalı işler yaptın. Galatasaray'da umarım iyi bir sezon geçirirsin. <laughs> Yalnız adama lacivert kalp gönderdim. Olsun, bu da iyi. Dorukhan, Beşiktaşların beklediği bir isim. Mesaj yaz mesaj yaz diye bekliyordunuz Dorukhan'a. Hemen gönderiyorum. Sakat mı hala o ya? <laughs> Çapraz bağ zor. Ben de ameliyat olmuştum. Ama toparladım. Lens. Bu Lens değil mi? German yazıyor. <laughs> Seni nasıl kakaladık Beşiktaş'a. Tamam kızmayın Beşiktaşlar, tamam. Hasan Ali Kaldırım, o Hasan Ali Kaldırım. Mbappe'ye nefes aldırmadın. Adam gibi adam. Umarım Başakşehir'de iyi sezon geçirirsin. Sağlıcakla kal. Kim dedik, kime yazalım? Mbappe dedik, hemen Mbappe'ye yazalım. <laughs> Bak çok güzel bir şey yazacağım buraya.
Arkadaşlar Mbappe yazıyor. Arkadaşlar Mbappe yazıyor. Çok heyecanlı.
Güzel mi? Hasan Ali Kaldırım'ın kramponlarını taşı. Gönderdim direkt. Kime yazsam şöyle değişik bir isim arıyorum. Azibuike. <laughs> Bu isimler gözümüzün önüne geldiğinde kim olduğunu tahmin edemeyiz ama işte Azibuike, Traore falan bunlar Türkiye'de yıllardır oynayan futbolcular. Azibuike böyle mi yazılıyor? Bu mu lan? Aynen. Azibuike. Son şampiyonluk için tebrikler. Biraz geç oldu ama. <laughs> Başakşehir demişken hemen Edin Visca'yı çağıralım Fenerbahçe'ye. Aa, atılmıyor mu mesaj? Heh, profili gizliymiş adamın ya. Fener'e gelecek misin? Üçüncü haftadan önce gelmeni tavsiye ederim.
Edinmiş ya.
Kardeş tavsiyesi yani, ister uyar ister uymaz. Hangimiz sevmedik dem baba dem baba. Nasıl oldu? Hangimiz sevmedik? Benim sesim bu kadar kötü mü ya? Tamam, güldük eğlendik yeter. Kevin De Bruyne. City'de on numarayı kaptın.
Oha.
dört ayağının üzerine düştün. Şimdi bu adam bunu çevirecek olsa nasıl çevirecek?
You fell on your four feet.
Dört ayağının üzerine düştün.
Çok şanslı bir futbolcusun. Adam bu dört ayağının üstüne düşmeyi nasıl çevirecek şu an çok merak ediyorum. Türk bir isme yazalım bak. Ferdi Kadıoğlu'na. Bu sezon formayı bırakmayacağını düşünüyorum. Teknik ve ilgiye sahipsin.
Arkadaşlar mesela mesaj nasıl atacaklar ben çok merak ediyorum.
Bir de buna farklı bir emoji gönderin. Futbol topu çok farklı oldu. <laughs> Ya Oğuzhan, Robin Van Persie sana çok ayıp etti. Umarım aranız iyidir. Sevgiler. <laughs> Kaç yıl önceki olayı hatırlatıyorum adama, dellenecek şimdi bunu görürse. Hemen Van Persie'ye de yazalım. Oo. Harekete bakın Beşiktaş maçında bile. Selam uçan Hollandalı. Sade, öz, klasik. Bu şarkıyı kime göndereceğiz? Tabii ki de Allah yara. Adına şarkılar yazdık. Gene formayı alamadın. <laughs> Ama genç oyuncu daha. İleriki senelerde Fenerbahçe'nin forveti olabilecek kapasitede olduğunu düşünüyorum. Olmasa da bir on milyona okutulur yani üç dört sene sonra bence. Galatasaraylılar gelin buraya. Emre Kılınç. Galatasaray'daki nadir futbolculardan bir tanesisin. Zor bir sezon olacak. Üçüncü haftaya dikkat. Lacivert de yine kalbimizi gönderdik. Fenerbahçe'den güzel bir emoji olsun. Mert Hakan gel buraya. Formayı öpen profil fotoğrafı var. Çok iyi ya fotoğrafı. Abi nasılsın? İyi misin? Umarım iyisindir. Şiir gibi oldu ya, bak şimdi okuyorum. Abi nasılsın? İyi misin? Umarım iyisindir.
İyi ol iyi. Fener'e lazımsın. Kafiyesi de güzel. Emre Demir'e yazıyorum Kayseri Spor'dan.
He.
İyi bir sezon geçirmeni diliyorum. Fenerbahçe maçına çıkma. Şakiri. Biz bu pozları yemeyiz koçum. Sen giderken dönüyorduk. Yani okunduğu gibi dönüyorduk. Ramos gel buraya. Son videoda çok övdük. Yoruma da gelmiş ya Ramos adamdır diye herkes Ramos'u adam ilan etti.
Abi Ramos.
Türkiye'deki sevilen sayısını arttırdık neredeyse. Umarım cevap verir. Neydin ne oldun ya? Seni kimse sevmiyordu. Artık sayemde minnoş bir iyilik meleğisin. <laughs> İyilik meleği ama siyah kalp. Çok iyi bir isme yazacağım şimdi. Ronaldo. Cevap veriyor muyum? Bir de müthiş olur. Her şeyden önce merak
Arkadaşlar ne yazacak? Ne yazacak abi?
ettiğim bir şey var. Çocuğun da senin gibi futbolcu olacak mı? Ronaldo'nun çocuğu çok iyi antrene ediliyor. Ronaldo tarafından gözetim altında zaten şu an. İleride yıldız bir futbolcu olur mu olamaz mı? Yorum kısmına mutlaka yazın. Bunu gerçekten merak ediyorum. O yüzden sordum. Gönderdim şu anda. Firmino. Saçları çok iyi. Saçlarını inanılmaz beğeniyorum. Saçların çok iyi. Tamam. Sadio Mane. Dünyanın en hızlı futbolcularından biri olmak nasıl bir duygu? Anlatır mısın biraz? Caner Erkin. Caner Erkin. Caner Erkin, Caner Erkin. Jübileni Fenerbahçe'de yap. Başka bir yere gitme artık. Caner'e yazdık, hemen Gökhan'a da yazıyorum. Sen Allah'ın bir lütfusun, gözlerinin nurusun. Seni gören şifa olur, gel de gönlün şifa olsun. İnşallah dinlemez ya. Yoruldu, elim yoruldu. Ne abi, ses atın biraz ya. Galatasaray'ın yeni transferi Sanatçı. Bak hiç yakışıyor mu sana ya? Profili G S forması yap. O beyaz ne orada öyle. Neyse. James Rodriguez, bununla ilgili çok iyi bir hikayemiz var. Adamı sürekli bana benzetiyorsunuz. Her videonun yorumunda James Rodriguez gibisin diyor. Onun kulakları biraz daha kepçe. Selfie atayım. Benziyor muyuz? Gönder. Messi, Messi, Leo Messi. Tek cümle yazacağım. Tek cümle. İki kelime tek cümle. Fenerbahçe'ye gel. Nasıl güzel duruyor ya. Adamın şu Leo Messi'siyle sarı lacivert emojiler inanılmaz uyumlu oldu. Bugün mesaj attığımız futbolcuların verdiği cevapları Instagram story'imde paylaşacağım.
<laughs>
Oradan beni takip edebilirsiniz. Yanda
Ya. Instagram'da paylaşıyormuş arkadaşlar.
çıkan Instagram hesabımdan ve açıklama diye storiesinde atmışım daha önce. Merih sen inanılmaz bir Fenerbahçe'nin yıldızı.
Neyse arkadaşlar. Abi söylemiş ya, neyse. Üzüldüm. Geziyorum arkadaşlar bakın. Neyse arkadaşlar bunu da yayınlarım. Bakalım ne olacak. Aa bu ne? Bu ne? Şimdi Süper Lig Şampiyonlar Ligi'ne girmeye çalışıyorum. Para. <laughs> Arkadaşlar neyse hadi görüşürüz, bay bay.